Hasrete yar olup gittiğin yolda boşuna bekleme, sev seveceksen. Yıllardır çektiğim yetiyor bana, artık bir karar ver, sev seveceksen. Yıllardır çektiğim yetiyor bana, artık bir karar ver, sev seveceksen. Sev de bitsin artık dert dolu yıllar. Sev de aşk nasılmış görsün tüm kullar. Sev de aşk nasılmış görsün tüm kullar. Bırak bu inadı, sev seveceksen, sev seveceksen. Sev, sev, sev seveceksen. Dön, dön, dön döneceksen. Sev seveceksen, sev seveceksen. Mahrum etme beni aşktan, sevgiden. Çok şey mi istiyor bu kalbim senden? En güzel yıllarım uçup gitmeden artık bir karar ver, sev seveceksen, sev seveceksen. Sev de bitsin artık dert dolu yıllar. Sev de aşk nasılmış görsün tüm kullar. Sev de aşk nasılmış görsün tüm kullar. Bırak bu inadı, sev seveceksen, sev seveceksen. Sev, sev, sev seveceksen. Dön, dön, dön döneceksen. Sev seveceksen, sev seveceksen, sev seveceksen.